Merhaba, günaydın. 25 Ekim 2024. Evet, gelenleri gösterelim bakalım. Heh, tamam, gönüller olsun. Oldu mu? Otur. Sen de burada otur. Sen de orada. Hepiniz oturun bakalım. Bir şiir okuyalım bu sabah. İzin verirseniz ve yüksek müsaadenizle. Evet. Şimdi gelip devirdiler mi? Tekrar dön. Tekrar kayıt, tekrar ortam. Yazan şair Nedim Yaşar Gürsoy. Şaka gibi. Dedem öldü. Şaka gibi. Hemen gömdük. Şaka gibi. Ne kepçe ne de traktör. Sadece kazma, kürek. Şaka gibi. Öldü. Tek başına. Şaka gibi. Oysa ölmeyi hiç istememişti. Şaka gibi. Acele mevlüt, tebareke. Hazırlanmıştı toprak mevlüdü. Şaka gibi. Oysa mevlüt istemem demişti. Şaka gibi. Anlaştık. Parasını ödedik. Lokma döktürdük. 500 kişilik. Şaka gibi. Oysa lokma istemez demişti. Şaka gibi. Yıkayanlar hızlı yıkadı. Kalpten helallaştı. Şaka gibi. Oysa parasını verin. Hediyeleri sandıkta demişti. Şaka gibi.
Kefenini zemzemde yıkamıştı. Şaka gibi. Hastane donattı. Nasip olmadı. Şaka gibi. Zemzem kurudu. Şaka gibi. Yıl mevlidi olmadan mahkeme yollarına düştük. Şaka gibi. Benim malım helaldir derdi. Şaka gibi. Mahkeme karar verdi. Acele satıldı. Şaka gibi. Gemi ile hacılığa gitmişti. Şaka gibi. Gemi yolculuğu bitti. Yollar tıkandı. Şaka gibi. <clears throat> Mekke toprağı Medine kokusu getirmişti. Şaka gibi. Toprak gitti, zemzem bitti. Şaka gibi. Vasiyeti kutsaldı, mübarekti. Hiç uyulmadı. Şaka gibi. Mallarını hızlı paylaştık. Şaka gibi. Unuttuk gitti. Sanki el gibi. Şaka gibi. Acaba yaşadı mı? Gerçek miydi? Değil miydi? Şaka gibi. Bir varmış, bir yok olmuş oldu. Dün gibi, şaka gibi. İster anla, ister anlama. Şaka gibi. Ders alsan da olur, almasan da. Şaka gibi.
Arabistan müftüsü diyordu. Kadınlar insan mıdır? Şaka gibi. Şimdi mayolu Arabistan güzelleri var. Şaka gibi. Kesin kellesini dendi miydi? Kesilirdi kelleler. Şaka gibi. Şimdi aman doldur kadehlerimizi. Boş kalmasın. Şaka gibi. İçenler ölüyor. İçmeyenler ölüyor. Şaka gibi. Hepsi uyuyor. Mezardalar. Şaka gibi. Hiç eserleri yok. İzleri unutulmuş. Şaka gibi. Öyle saldırma sağa sola. Kalk oturduğun yerden bir şeyler yaz. Bir eser bırak. Şaka gibi. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içerisinde kalın. Güzel, değerli bir gün kıymetini çıkarın. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. İyi günler.